Uzun yıllar birbirlerini görmeden geçirdikten sonra genç bir adam aniden yıllardır gizlice aşık olduğu kadının yaşadığı yere geldi. Kadın onu görünce dona kaldı. Yanında annesi vardı ve o da bu adamın kim olduğunu hemen tanıdı. Genç adam annesinden gitmesini istedi. Söylemesi gereken her ne varsa bunu yalnız yapmak istiyordu. Daha sonra onu telefonla aradı. Kadın telefonu şüpheyle açtı. "Sen şimdi neden arıyorsun?" "Sadece bu numaranın hala çalışıp çalışmadığını merak ettim. İyiyim, yiyorum, uyuyorum, her şey yolunda" diye yalan söyledi. Sesi titriyordu. Sonra sanki konuyu değiştirmek ister gibi ekledi. "Nişanlım beni almaya geliyor. Gelecek ay evleniyorum." "Gerçekten evleniyor musun?" "Evet. Neden sordun?" "Hiç. Sadece bana davetiye gönder." Telefonu kapattılar ama hiçbir şey yolunda değildi. Ne nişanlısı vardı ne de evleniyordu. Birkaç gün sonra adam onu tekrar görmeye geldi. Söylemesi gereken çok önemli bir şey vardı. "Yıllar önce bana hediye ettiğin o ayakkabıları hatırlıyor musun? Bugün giydim ve içinden bunu buldum." Bu, kadının içine gizlediği küçük bir mektuptu. Ama ondan da daha sarsıcı olan şey adamın sonraki sorusuydu. "Neden bana hamile olduğunu hiç söylemedin?" Kadın doğrudan cevap vermekten kaçındı. Şimdi ne fark eder ki? Elbette fark ederdi. Bilseydim her şey farklı olurdu. Adam, kadının neden hiçbir açıklama yapmadan ortadan kaybolduğunu anlayamıyordu. "Yeni nişanlın güzel mi?" diye sordu kadın. "Evet, senin kadar güzel." Aralarındaki gerginlik artıyordu. Adam sadece bir cevap istiyordu. "Son bir kez olsun seni kucaklayabilir miyim?" dedi. Kadın reddetti. Ama adam gitmeden önce son bir şey istedi. "Sadece o mektupta ne yazdığını oku bana. Okursan giderim." Kadın kabul etti ama mektubu okumaya gerek yoktu. Ezbere biliyordu. "Eğer paran yoksa yanında olurum. Eğer korkuyorsan seni tutarım. Evlilikten hep korktum ama seninle aşka inanıyordum." İkisi arasında derin bir sessizlik oldu. Ve sonra kadın uzun süredir sakladığı gerçeği itiraf etti. Nişanlı ve düğün hikayesi yalandı. Adam ne diyeceğini bilemedi. Yani yeniden deneyebilir miyiz? Ama kadın daha cevap veremeden bir asistan elinde bir çantayla belirdi. "İşte istediğiniz gibi 100.000 burada." Bu, geçmişte kadına çeyiz olarak veremediği paraydı. Bu para kadının babasının onları ayırmasına neden olmuştu. Hiçbir şey söylemeden diz çöktü. "Benimle evlenir misin?" "Evet, evet evlenirim," dedi kadın, gözyaşları içinde. Adam da ağlıyordu. "Tüm gece araba kullandım, zamanında varabilmek için. Hiçbir şey yemedim, sadece seni görmek istedim." "O zaman hadi sana eskisi gibi yemek yapayım." Ve böylece 5 yıl sonra yeniden birlikte yürümeye başladılar. Çünkü ayrı düşseler de birbirlerini sevmekten asla vazgeçmemişlerdi.